Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft 100 gün hardcore serisinde oynuyoruz. Videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Önceki videoda ejderhayı kesmiştik. Oyunu bitirmiştik ve ejderha yumurtasını almıştık arkadaşlar. Ve çok yani evet arkadaşlar. Ve ben şimdi oradan biraz mob farmına, demir farmına bakacağım. Bir dakika benim. Şuradan bakalım. Yok. Şimdi demir farmına gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim demir farmına. Burada demir var. Ve bakalım kaç tane var. Bir dakika ya. Oyun kastı, bir dakika. Bir dakika. Aa, tamam. Bir tane demir oldu. Aa, şundan. Allah Allah. Ya bari patlama yani hasar vermesin diye koydum da. Onlar şeyler için yeterli değil bana. Şimdi şuna bakacağım. Şimdi arkadaşlar ben bu önceki videoda bayağı demir bloğu yapmıştım. İstek 42 tane. Kendi heykelimi yapacaktım duvara. Ama daha sonra. O zaman kendi heykelimi yapımına başlayalım. Şimdi ben evdeki tüm demirlerden de evdeki tüm demirleri demir bloğu yapacağım. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz. Ve evet. Geldik ya. Şimdi ben burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada da yok. Çok şanslı bir insanım çünkü ben. Yani hiçbirinde yok. Ben çok şanslı bir insanım çünkü arkadaşlar. Öyle bahsedeyim ben size.
Buradan da bum. Şimdi ne kadar oldu? Bir stack 50 tane. Şimdi çimento nasıl yapılıyordu ki? Taş farmına bakayım. Arkadaşlar madene de sonra gireriz. Bu arada videonun 3. dakikası olmuş. Ben ne yapacaktım? Heh, çimento nasıl yapılıyordu bir ona bakacaktım. İnşallah gösteriyordu. Kırmızı. Şimdi nasıl yapılıyor? Kum, çakıl, kum, çakıl. Bu kadar. Tamam. Çakıl, kum nerede var ki? Bu arada belki şuradan denizin içinde vardır. Burada şeyler var bu arada. Bende servet şeyi var ve 10 tane var. Bakın şu anda 10 tane ya. 10 <clears throat> yani 10 tane. Şimdi 12. Şimdi 13. Bir dakika, bende servet yok mu? Servet 3 var. Ama bak fazla geldi bu sefer. 21 tane oldu buradan hemen. Evet, burada çakıl var. Aynen. Buradan yavaş kırılıyor biraz. Çakıl var. Ama bir dakika. Burada sünger var. İndim. Bas bas bas. Nasıl oldu? Ana boğuluk var. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Şu. Değil mi? Mızrak çıksaydı keşke. Allah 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 Allah. Tamam son anda, son anda, son anda. Ama benim kapı falan yapmam lazım. Bir dakika ya. Şu an kafam çok fazla karıştı. Burada kum var.
Kendi heykelimi yapacağım. Bir dakika. Burada çok zor oluyor. Yani şuna kadar 4 tane lazım. Kum sanki evde vardı. Ama ben hepsini cama dönüştürdüm ya. Cam yapmıştım. Ben bu evi yaparken yani daha bu seri açmadan önce ev yaparken şey yapmıştım. Bayağı kum toplamıştım. Şu an 15 tane var. Çakıl şurada var. Kırıyoruz. Tamam. Şu anda bir tane yapabiliriz. Ama kırmızı yapacağım onda. Benim rengimde kırmızı var şu an. Arkadaşlar bakın ben size şeyini göstereyim. Şöyle mesela hiç mavi yok. Hep kırmızı, sarı, kırmızı var, kırmızı kırmızı yapacağım. Belki ben de çok Evet. Bir dakika ya. Ne oldu? Şimdi bende kırmızı var mı? Oo. Şimdi şey lazım. Çimento. Beyaz çimento. Kırmızı, kırmızı. Bir dakika. Kırmızı. Kırmızı çimento yok mu? Bu yün arkadaşlar. Ha, şurada var.
Kırmızı çimento. Ama sarı çimento var. Gri çimento var. Açık mavi çimento. Kahverengi. Beyaz. Açık yeşil. Pembe. Yine bundan, yine bundan, yine bundan, yine bundan. Pembe çimento, gri çimento, kırmızı çimento. 8 tane yapabildim arkadaşlar. 8 tane betonumuz yani. Şimdi bunları hepsini suyla şey yapmamız lazım. Şöyle. Hepsini yaptım. Hepsi beton. Tamamdır. Ve uyuyoruz. Evet. Videomuzun 10. dakikası olmuş. Şimdi ben uzun zamandır video yüklemiyorum kanala. Çünkü neden? Evet. Neden biliyorsunuz mu? Çünkü <laughs> bir dakika. <laughs> Çünkü ben videoları çekiyorum ama yüklemeye fırsat olmuyor arkadaşlar. Şuraya bakalım. Bir tane var. Mob farmında da hiç olmuyor. Bu arada ben bir tane daha golem farmı yapmayı düşünüyorum. Yaparsam daha fazla demirim olur. Evet. Aa, creeper düştü. Barut. Bir şeyler düşmüyor. 23 tane barutları alırım ben. Barut. Barut. Barut.
10 tane balık düştü. Şimdi hemen şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bu arada yani ben kum farmı da yapmayı düşünüyorum. Çimento falan diye. Ben o zaman bir çimento farmı yapayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani ben kum farmı yapmam için benim end portalının oraya gitmem lazım. Hemen ben eşyaları alıp oraya gideyim ve orayı yapayım, sonra geleyim. Evet arkadaşlar, bayağı uğraşlarımın sonucu yaptım arkadaşlar. Yani arkadaşlar orada end portalını kırmak için gittim mantar adasına. <laughs> Mantar adasına gittim. Ondan sonra kızıltaş falan aldım. Altın bloğu falan bayağı uzun sürdü arkadaşlar. Ama değdi yani. Bu kadar uğraştım. Hatta isterseniz ben orayı hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, geldim arkadaşlar. Burada olması lazım. Koordinatını falan almıştım ben buranın. Evet şurası. Şöyle. Hayır! Arkadaşlar kalkan çekecektim. Elimde su vardı. Stronghold'da sakın elinizde suyla gezmeyin. Bir dakika ya. Benim şimdi bir yer şöyle aşağı insem bilmiyorum ki ben portal odasını. Ben bulup geliyorum artık. Evet arkadaşlar, geldim. Sistem böyle arkadaşlar. Gerçekten bunu yapmak o kadar uğraştırıcı oldu ki. Tüm malzemeleri toplamak gerçekten çok uğraştırıcı. Allah! Şöyle bakın, burada şey sistem oluyor ve bunu buraya itiyor. Buradan sistemi falan kapatabiliyoruz. Şöyle isterseniz size içeriden suyunu göstereyim. Ben oraya nasıl çıkacağım? Hayır, redstone şeyleri var. Hayır ya. Bir dakika arkadaşlar. Burası böyle yapmak çok iyi bir fikir bence. Tamam, çalışıyor. O zaman buraya en şey.
Ve girdim arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada şu anda tam abi çok fazla var. Hemen arkadaşlar oluyor yani. Çok güzel yaptım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Belki sandıkta da vardır ama. Neyse şimdi oraya gitmekle uğraşacağım da. Şimdi arkadaşlar. Gelin lan. Bu arada ben elitre almaya gideceğim. Ama şimdi değil. Blok alayım sonra. Bir sonraki bölümde. Ve bu arada ben burada videoyu hemen bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz ve bay bay.